Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula'da e, nasıl hesap açılır onu göstereceğim. Zaten basit bir şey ama bazıları hesap açamıyor. Çünkü yani girdiğinizde siteye kayıt oluyormuşsunuz gibi gözüküyor. Bu yüzden bu videoyu çekmek istedim. Zula yazıyoruz Google'a. Sonra Zula e, buna giriyoruz. Ardından ise e, yüklenmesini bekliyoruz. Ardından kayıt ola tıklıyoruz. Sonra e, buraya adınızı, şifrenizi giriyorsunuz. E, kullanıcı sözleşmelerini ve davranış kurallarını okudum ve kabul ediyorumu işaretliyorsunuz. Ardından hesabımı oluştura tıklıyorsunuz. Siz buradan adınızı belirleyeceksiniz. Buradaki kullandığınız ad adınız. Devam ediyoruz. iki dakika bir işim çıkmıştı. Burada kullandığınız kullanıcı adı e, sizin e, oyunda kullanacağınız kullanıcı adı olmayacak. Zula'ya girdiğimizde e, çıkan kullanıcı adı olacak. Hemen bir girelim Zula'ya. Buradaki kullanacağın, e, kullanacağınız isim ve şifre olacak buradaki. Buraya e, isminizi, şifrenizi gireceksiniz. Hesabımı oluştur diyeceksiniz. Şunu da e, tikli yapacaksınız. Sonra e, buraya şifrenizi falan girip girişe tıklayacaksınız. Siz tam sürümü ilk başta indirmeyeceksiniz. E, çünkü yani daha var. E, birazcık gelişmeniz lazım. Seviyenizin yük yükselmesi lazım. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.